Dostlar selam. Keşif Çizgisi kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar bugün yani şu an saat kaç? 4. Bir anda yine spontane bir hareketle Yeni Foça'dan Çeşme'ye gidiyorum. Bu aralar yakın lokasyonlarda geziyorum çünkü bunun bir sebebi var. İlerleyen dakikalarda anlatırım. Müsaitliğim var, bir boşluğum var ya, bugün gidip çadırda kalmak istiyorum. Geçen Dikili'de çadırda kalamadım rüzgardan dolayı. Ama olsun. Bu sefer kalmayı düşünüyorum. Çünkü ya ev sıcak, vakit geçirmek adına böyle bir şey yapayım dedim. Hem motorda sürmek istiyorum. O şekilde yola çıktım. Yeni Foça'dan gidiyorum dediğim gibi. Önce Bağarası'na, Bağarası Seyrek tarafından Bostanlı'ya kadar gideceğim. Bostanlı Vapur İskelesi'nde arabalı feribota binmeyi planlıyorum. Arabalı feribota bindikten sonra Üçkoylar'a geçeceğim. Oradan da İğte üzerinden, Urla üzerinden eski yoldan gideceğim. Otobandan gitmeyeceğim. Otobanda hem çok rüzgar alıyorum hem de pulsiyonla çok fazla hız yapmak istemiyorum. Çok yüksek devirlerde kullanmamak adına. Ondan dolayı arka yoldan gideceğim ve arka yolun da görseli bana çok çok daha iyi geliyor. Motor kullandığımı hissediyorum o yolda. Böyle bir yola çıktım. Büyük bir ihtimalle Altınkum tarafında konaklamayı düşünüyorum. Çünkü Delikli Koy tarafına geçmeyebilirim. Çeşme'de nerede konaklayacağımı sonrasında hep beraber görürüz. Güzel bir çadır kurarız. Orada da biraz sohbet etme şansımız olur. Yollarda görüşürüz dostlar. Bu aralar hayatımda biraz koşuşturma var. Yani uzun yıllardır değil, doğup büyüdüğümden beri İzmir'de yaşıyorum ben. Foça'da da bir 15 senedir kalıyoruz. Şöyle bir durum oluştu. Ben 18 sene kurumsal bir şirkette yönetici olarak çalıştım. Bazı arkadaşlarım sorduğu için anlatıyorum bunu da. Türkiye'nin her yerine 18 yıl boyunca, yani her yeri derken 76 iline gittim düzenli olarak. Haftada en az 2 konaklama yapacak şekilde. Örnek vermek gerekirse tamamen 75 ilden birkaç tane Batman'ı, Van'ı, Bitlis'i, Tatvan'ı örnek veriyorum. Zaten Ege ve Akdeniz'de gitmediğim yer kalmadı. Yani daha doğrusu gitmediğim yerleri saysam çok daha iyi olur. Yani Tunceli var bildiğim kadarıyla, Şırnak var, Hakkari var, Gümüşhane var.
Bir yer daha vardı, hatırlayamadım. Neresiydi o? Bartın. Bartın'ı vardı. Bartın ve Karabük. 6 oldu galiba. Buralara gitmedim. Geri kalan illere defalarca gittim. 18 yılın sonunda işten ayrıldım. Artık biraz daha sakin ve yerel bir hayata geçtim. Şimdi de İzmir'den de ayrılıp tamamen Yeni Foça'ya yerleşme aşamasındayım. Yeni Foça'ya yerleşeceğim. Artık burada biraz daha sakin, biraz daha butik bir hayat sürmeyi planlıyorum. Öyle bir koşuşturmam var. Evi taşıyorum açıkçası. Birkaç gündür onunla uğraştım. Yani dolayısıyla benim için biraz yoğun tempoydu. Ama güzel oldu. Yarın veya yarından sonra Ağustos ayındayız. Ağustos'un 20'si. Artık tamamen Foça'ya yerleşmiş olacağım. Artık burada yaşayacağım. Zaten 45 kilometrelik bir mesafe İzmir. İşlerim olması durumunda artık İzmir'e gidip gelmeyi planlıyorum. Daha çok gezi yapmayı planlıyorum artık. Daha çok yerlere gitmeyi. Keşfetmek kelimesi, evet, gittiğim birçok yer var ama tabii ki görmediğim de çok yer var. Bakacağım ya, bu şekilde daha çok yer gezip belki daha çok video atmayı, videolarımızı geliştirmeyi sağlayabilirim. Daha görmek istediğiniz yerler varsa muhakkak şuraya da git diye tavsiyede bulunduğunuzda oraya da gidebilirim. Şu an Bağarası'ndayız. Çok severim köy kahvelerini. Oraya da gidebilirim. Arkadaşlar, Yeni Foça'ya yolunuz düşerse takipçi kardeşlerim, arkadaşlarım, Yeni Foça'ya da beklerim. Oturup çay içeriz, sohbet ederiz, kahvemizi içersiniz. Her zaman uğrayabilirsiniz. Hayret, şu an buraları boş gördük. Ayçiçek tarlası. Burada genelde çok fotoğraf çekilenler, video çekilenler olur. Tabii bunlardan bir tanesi de benim. Çekmedim desem yalan söylemiş olurum. Ekleriz onları da videoya. Ama gerçekten de çok güzeller ya. Çok da değişik atları var yöre yöre. Güne bakan, Şemşamer, <laughs> Ayçiçek vesaire. Burası arkadaşlar Bağarası'yla Gerenköy arasında. Şu gördüğünüz yer Gerenköy. Sağ tarafta Maltepe Köyü. İzmir'e gidilen arayol diyoruz biz buraya. Çoğu kişi bilmez ama artık yavaş yavaş buradaki yaşam, yani Yeni Foça ve Eski Foça'daki yaşamın artmasıyla keşfedildi. Herkesin kullandığı yollardan bir tanesi haline geldi. Tabii çok karanlıktır burası gece. Herhangi bir köyler haricinde ışıklandırma yoktur. Dikkat edilmesi gereken bir yol, gidiş geliş bir yol. Ama çok biz yıllardır kullandığımız için gözümüz kapalı gidebiliyoruz diyebilirim size. Keyifli bir yoldur. Artık buraya gitmek için yol alternatifleri fazlasıyla arttı. Otobandan direkt Kuzey Ege Otoyolu'ndan direkt bağlanabiliyorsunuz eski Foça'ya veya yeni Foça'ya olsun. Hatta oradan bağlandığınız sürece 25 dakika kadar sürüyor. Karşıyaka tarafı için bahsediyorum. Foça.
Güzel yerler burası da. Pulsion'la ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ben gerçekten bu motoru çok sevdim. Her geçen gün yol yapmaya devam ediyoruz beraber. Yani kilometremiz de artıyor. 8500 kilometrelere dayandık. Ya çok keyifli bir motor. Yani X-Max'ten sonra ben çok yadırgayacağımı düşünmüştüm. Planlarımın içerisinde çünkü Pulsion alıp bir de XP400 almak vardı. Gerçi biraz önce bahsettiğim Foça muhabbetinden sonra Pulsion'a çok gerek kalmayabilir. Direkt sadece XP400'e devam edebilirim. Çünkü Foça'da elektrikli bisiklet kullanıyoruz, 3 tekerlekli. Hani şehir içi İzmir'de çok fazla kullanmayacağım için artık iki motora gerek kalmayabilir. Ama şöyle de bir durum oluştu. Yani diyorum ki her yere gidiyorum ya, benim kullanım şartlarımı karşılıyor. Sadece birazcık daha hızlı gitsem ya da biraz daha şey yapsam, nasıl diyeyim, torklu olsa bu beni karşılayacak. Yani XP400 tabii ki güzel bir motor. Ama yakın lokasyonlarda falan Pulsion'la ben çok rahatım. Çok iyi hissediyorum kendimi. Bir kere kullanım mesafesi çok iyi. Diz mesafesi, direksiyon vesaire. Yani bir tur camı, alür tur camı takarak sorunu çözecek gibiyim. Yakıt çok iyi. Şu an yani 2 litre gösteriyor bu kullanıma. Yani birçok eşyayı alabiliyorum. Uygar'la rahat edebiliyorum. Bir tek alt devirdeki tork. Yani o birazcık daha güçlü olsa rampalarda çok daha iyi olacak. Başka da bir şey kalmadı. Ya genel anlamda bu motoru tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani kullanımı çok rahat dediğim gibi. Yakıt ekonomik, güçlü bir motor. Ben ağır bir adamım sonuçta. Uzun boylu ağır bir adamım. Bana çok çok rahat yetiyor yani. Bugün yapacağım yol da az bir yol değil yani 150 kilometreye yakın yol yapacağım birazdan. Ve hiç yorulmadan yapabiliyorum bunu. Tek marşta bile gidebilirim yani çok rahat bir şekilde. Onun için bu motor çok değerli bir motor olduğunu düşünüyorum. Çok keyifli bir motor olduğunu düşünüyorum. Ya bir sürü arkadaşım incelemelerini yaptılar bununla ilgili. Ben kullanıcı deneyimini arttırmak adına biraz daha vakit geçmesini istiyorum. Ben de kendi deneyimlerimi motorla ilgili paylaşmak istiyorum açıkçası. Yani onlara da izleyip eğer düşünüyorsanız böyle bir motoru turda yapabileceğiniz, şehirler arası da gezebileceğiniz bir motor. Yani daha düşük bütçeli, çok daha konforlu gidebilirsiniz. Ben bir inceleyin derim. Keyifli bir motor. Bu arada viraj kabiliyeti falan da çok güzel. Yani bana yetiyor. Yani kendimi bildiğim bileli yol yapıyorum. Çok da yeterli geliyor bana. Siz de memnun kalırsınız diye düşünüyorum.
Rocks the stage and shakes the ground. The Energy's electric as the music pounds and pounds. The drums beat like a war drum. The bass, oh! The drums beat like a war drum.
10 dakikadır falan trafikteyim. Neyi düşündüm? Acaba İzmir'in trafiğini özleyecek miyim diye düşündüm ama çok da özlemeyeceğim gibi geliyor. Bostanlı vapur iskelesine geldim, arabalı vapura. İnşallah çok vakit kaybetmemişizdir. Ya da en fazla 20 dakikada bir oluyor akşam vakti ama saat 5'te vardır diye düşünüyorum bir tane. Ona yetişemedik. Oo, çok kalabalık. Evet. Arabalı vapuru seviyorum. Hem yolu kolaylaştırıyor hem de biraz dinlenme şansım oluyor. Genelde tercih ediyorum. 2025 Ağustos itibariyle motosikletlere 75 TL. Karşıyaka'dan Balçova'ya. Merhaba. Kolay gelsin. Nasıl? Sağ olsunlar, motorlara öncelik var. Arkadaşlar motosikletleri ayrı bir yere koyuyoruz. Ondan motosikletlere öncelik oradan geliyor. Yani arabaların durduğu yerde durmuyor. Kenarıya koyuyorum. Evet, aynen böyle işte. Ops. Evet, geldik. Kapatıyorum. Bindik burada. Birazcık dinlenelim. Sonra Çeşme'ye doğru yola devam.
Arkadaşlar Foça'daki evimiz biraz müsait, bahçemiz de var. Yani çok uzun yıllar önce apartman hayatına geçmeden önce, yani bayağı bir 25-30 sene öncesinden bahsediyorum. Benim köpeklerim vardı. Tabii apartman hayatında olmuyordu. Şimdi Foça'da yeniden bir köpek alma durumum söz konusu. Orada beraber bize denize girerken, koylara giderken eşlik edebilecek. Bakalım, bakıyorum. Genelde genel araştırmalarımı yaptığımda hani çok da havlasını istemediğim için Border Collie cinsi bir köpek almayı planlıyorum. Hem hareketli olması, hem bu tarz ortamlara, kamp vesaire hayatına alışkın olması ve sporda artık orada sabahları yürüyüş, koşu vesaire uğraşacağım için bana eşlik etmesi açısından bu cinste karar kıldım gibi. Araştırmalarım devam ediyor. Bakacağım. Yani çok da güzel olur. Ya motor kısmıyla evet gelemeyebilir doğru ama arabayla gittiğimiz yerlerde bize eşlik edebilir. Çok da isterim. Çok da keyifli oluyor çünkü yanınızda bir dost olması. Onlar bizim dostlarımız. Bakalım. Bir border, ya aslında istediğim Melinos Belçika kurdu ama o çok avlıyor, çok eğitim gerektirecek. Bu da eğitim gerektirecek de çok daha hareketli Border Collie'ye nazaran. Daha koruma içgüdüsü yüksek olduğu için ve biraz daha agresif bir yapıya sahip olduğu için onda biraz daha iri bir de. Ondan vazgeçtim. Border Collie güzel ya. Aslında Jack Russell alacaktım da onda da şöyle o da çok havlıyor. Yani aşırı derecede havlıyor kuşa vesaire. Çok da fazla kimseyi de rahatsız etsin istemiyorum. Bahçemiz müsait ama sabaha kadar havlasını da istemiyorum açıkçası. Ondan araştırmalarımda bu Border Collie güzel. Aynı zamanda dişisini alacağım. Dişisi biraz daha sakin oluyor erkeğine nazaran. O şekilde bakalım, yeni bir arkadaş hanemize dost katılabilir.
Evet arkadaşlar merhaba. Günaydın desem yeri var.
Şöyle çıkayım. Yavaş yavaş dönüşe doğru geçtim. Çok sıcak oldu çünkü. Arkadaşlar güzel bir geceydi. Çadırımı kurdum. Keyifli geçti. Saat 3'e kadar da, gece 3'e kadar da oturdum. Müzik vesaire. Bayağı bir güzeldi. Çadırı Paşa Limanı'nda kurdum. Aslında bildiğim bir yer orası. Korunaklıydı sabahın ilk ışıklarında. Akşam da rüzgardan bayağı bir korunaklı oldu. Ardıç ağaçlarının arasında kaldım. O da bayağı bir rüzgarı vesaireyi kesti. Bana iyi geldi açıkçası. Güzel bir geceydi ya. Keyifli oldu. Dostlar XP400'e geçtiğimde kamp ekipmanlarını biraz büyütmek istiyorum. Bakalım, kamp olayı çok güzel. Ben çok seviyorum çadırda kalmasını. Bunu daha da güzel olacak şekilde çadır hayatını biraz daha hareketlendirecek şekilde, güzelleştirebilecek şekilde ekipmanlar tamamlayarak güzel kamplara gitmek istiyorum. Evet, herkesin hayali bir motosiklet vardır. Benim de hayalim arkada şu an. Goldwing. Gerçekten çok güzel makine ya. Yani harbiden çok güzel bir makine. Goldwing olsa durmam herhalde yerimde. Ufacık motorlarla elimizden geldiğince sağa sola gitmeye çalışıyoruz. Goldwing'le ne olur bilmiyorum. Beğeniyorum bu makineyi. Geç bakalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Maşallah. Arkadaşlar yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geldik. Keşif Çizgisi kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor sizlerin destekleriyle. Bu da beni çok mutlu ediyor. İnşallah yeni arkadaşlar da aramıza katılarak kanalı daha da büyüteceğiz. Farklı farklı noktalara gitmeye, gezmeye devam edeceğiz. Ben çok keyif alıyorum gittiğim yerlerden video çekmeyi, drone uçurmayı, güzel görüntüler almaya çalışıyorum. Aslında bunlar benim günlük hayatımdan kesitler. Videoları izleyerek bana eşlik ettiğiniz için hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izleyip de abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Herkes kendine çok iyi baksın. İstediği her şey herkesin önüne gelsin. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bay bay.